Evet, şu anda Düziçi Orman İşletme Müdürlüğü'nün ekipleri yangın bölgesinde kaldı. Tam yangının orta noktasında kaldılar. Şu anda kurtulmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Canla başla. Evet, ekipler şu anda yangın bölgesinden kaçıyorlar. Evet, etrafı alevler sardı. Şu anda bölgeden uzaklaştı. Evet, şu anda Düziçi Orman İşletme Müdürlüğü'nün ekiplerinin aracı yanıyor arkadaşlar. Müdahale ediliyor. Evet, yangına karşı maruz kaldı.